Almanya Münih'ten batıl düzenlerin ecelinin yaklaştığının alametleri var mı? Bunda nasıl ümitvar olabiliriz? Var, alametleri var. Ee, Peygamberimiz bir hadiste buyuruyor. Ümmetinin geleceğini anlatan bir hadiste. Bazen bu hadisi anlatıyoruz hani. Ümmetin geleceğini beş döneme ayırıyor Peygamberimiz. Kendi dönemi, Raşid halifeler dönemi, arkasından padişahlık dönemi, arkasından zulüm, icbar dönemi, diktatörlük dönemi ve son olarak beşinci dönem tekrar Raşid hilafetin kurulduğu dönem, İslam medeniyetinin tekrar kurulduğu dönem. Özetle hadis böyle. Ee, evet, bu dört dönem gerçekleşti. Efendimizin dönemi, arkasından hakikaten Raşid halifeler geldi. Ebu Bekirler, Ömerler. Sonra hakikaten de padişahlığa dönüştü. Muaviye ile birlikte Muaviye kendi oğlu Yezid'i kendinden sonraki veliaht tayin edince babadan oğula geçen padişahlık sistemi kuruldu. Gerçekten Efendimizin dediği gibi. Sonra da dördüncü dönem geldi ve zulüm dönemi. Hakikaten şu anda dünyada Müslümanlar zulüm altında. Efendimizin dediği gibi. O halde hadis sahih. Ve bu hadis dördüncü dönemden sonra beşinci dönemin geleceğini de söylüyor. Ve beşinci dönem hilafetin tekrar kurulacağı dönem. Ve biliyoruz ki zulüm uzun süre devam etmez. Zulüm dönemi yüz yıldır devam ediyor. Çok uzun sürmez. Zulüm çok uzun sürmez. Bir şeyler olacak. Ve her tarafta uyanış hareketleri var. Her tarafta. Her tarafta sohbetler var. Her tarafta yeni gençler, yeni bir nesil geliyor. Tabii düşman da bunu görüyor. Frenlemeye çalışıyor, durdurmaya çalışıyor. Fakat Allah'ın yürü dediğini kimse durduramaz. Ve bu gelişmeler bize ümit veriyor. Demek ki gerek o söylediğim hadis, gerekse başka hadisler çok, yani bu hususta hadis çok. Mesela ümmeti kel matar, ümmetimin misali yağmura benzer. Başı mı hayırlı, sonu mu hayırlı belli olmaz demiş Peygamberimiz. Yani ümmetimin sonuna doğru güzel gelişmeler olacak. Bugünden daha da güzel gelişmeler olacak buyuruyor yani.
Nesil olarak değil. Yani hiçbir zaman bir sahabe nesli gibi olamayız. Öyle bir nesil bir daha ortaya çıkmaz. Ancak dünyada Müslümanların sayısı ve gücü itibariyle o günden daha da güzel günler gelecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geleceği de hadislerde bildiriliyor. Hazreti İsa'nın geleceği de bildiriliyor. Yani evet, İslam medeniyeti tekrar kurulacak. Hadislerde bu bildiriliyor. O halde ümit varız. Ancak bu batıl düzenler daha ne kadar devam edecek? Yani tarih veremeyiz. Gaybı bilen Allah. Tarih veremeyiz ama şu anda alametler vardır. Aslında batıl düzenlerde çatırdamalar ve gerilemeler, duraklamalar ya da başlamıştır. Duraklama başladı. Gerileme başladı aslında. Ve şu anda en hareketli olan biziz. Ümmet-i Muhammed. Her ne kadar ezilen de biz olsak da, kanı akanlar da biz olsak da, hareket bizim dünyamızda. Onlarda sükunet var. Bizde hareket var. Onlarda Hristiyancı bir gençlik yok. Bizde İslamcı bir gençlik var. Onlarda Hristiyanlık için canını verecek insanlar yok. Zaten kiliseye giden de yok. Bizde İslam için canını verecek insanlar, malını veren insanlar var. Biz ümit varız. Görevimizi yapalım. Allah'ın yardımı gelecektir.